Garden Life sitesi 2+1 26 numaralı daire. Önü açık. 7 senelik bina, 2014, 2013-2014 yapımı. 10 katlının 8. katı, 4 bloklu site. Mutfak biraz karanlık ama kombili. Mutfağın da böyle çok boğuk değil önü. Şöyle biraz göstereyim. Burası karanlık. Işık yok şimdi. Onu gündüz vakti çekeceğiz. Salon 26 metrekare gibi. Burada bir kolon var ama kolon çok rahatsız etmiyor. Burayı balkon gibi nasıl diyeyim? Berjer köşesi gibi böyle bir iki tane berjer, bir tane sehpa, böyle güzel bir köşe burası. Çünkü böyle güzel bir ön açıklık var burada. Çok güzel, bütün Ataşehir manzaralı. Bütün Ataşehir'i görüyor. Yani birçok yerini Batı Ataşehir'in görüyor. Finans merkezi karşımızda. Önü kapanmaz böyle. Diğer oda burası. Ebeveyn odası. Yine önü açık. Biraz önceki manzaraya hakim yine. Tek banyolu burası. Yine gayet temiz, pırıl pırıl. Geniş bir banyo. Çamaşır makinesi çok rahatlıkla sığar. Duşu temiz, güzel. Geniş. Rahat bir banyo. Dairenin planı güzel. Dediğim gibi 4 bloklu Garden Life sitesi. Onar katlı 4 bloktan oluşuyor. Mimoza bloğunda ara kat, yani 10 katlının 8. katında en şerefiyeli konumda olan dairedir burası. Manzara anlamında ve kat anlamında en şerefiyeli 2 daireden bir tanesi diyeyim.
Güvenlik 24 saat güvenliği var. Çok güzel aktif kafeteryası var. Kat malikleri, sitede oturanlar çok güzel zaman geçiriyorlar burada. Pandemi zamanında filan da canları sıkılmadan böyle site içerisinde mesafeyi koruyarak. Havuzludur bu site bu arada. Havuzlu, 24 saat güvenlikli. Garden Life sitesi. Semt olarak ne mahallesiydi burası? 23 Nisan Caddesi. Yeni Sahra demeyeyim. Batı Ataşehir diyeceğim. Tabii ki Batı Ataşehir. Evet. Gündüz vakti bir çekim daha yapacağım. Selamlar.